Tekrar merhabalar. İlk denememizi bitirdik. Şimdi ikinci denememizdeyiz. Biraz daha konu ağımızı genişletelim. Farklı konularında sorularını çözeceğiz. İlk sorumuz gelsin bakalım. İlk sorumuz yine temel kavramlarla alakalı bu sefer bir sorumuz var. Diyor ki Arda'nın bu durumu gelişim kavramlarından hangisiyle en çok ilgilidir? Neymiş? Arda'nın anne ve babasının kaygı düzeyi yüksek olduğu için onu aşırı korumacı bir şekilde yetiştirmiştir. Arda'nın yapması gereken çoğu davranışı onun adına anne babası üstlenmiş ve hiçbir zaman Arda'ya sorumluluk yüklememişlerdir. Arda anaokuluna başlamış olmasına rağmen kendi başına yemek yemekte zorlanmakta, öğretmenin desteğine ihtiyaç duymaktadır. Ne ile ilgili bu durum? Arda'nın yaşadıkları, Allah kimseyi yaşatmasın Arda'nın yaşadıklarını. Nasıl bir anne baba tutumu var? Hemen zihninizde canlansın. Yazıyorum, yazamıyorum. Şimdi yazıyorum. Koruyucu. Anne babanın kaygı düzeyi düşük olduğu için aşırı bir koruma güdüsüyle, yavrum tonlamasıyla çocuğu yetişmiş. Yavrum sen giyme ben giyerim, yavrum sen yeme ben yediririm, yavrum sen gitme ben giderim modu. Bu mod nasıl bir çocuk ortaya çıkarıyor? Pasif, edilgen, bağımlı bir çocuk ortaya çıkıyor. Peki bu bizi nereye götürür? Olgunlaşmamış mı? Yo, ondan yana bir sıkıntı yok. Neden? Çünkü olgunlaşma kendinden olan bir şeydir. Yaşantıdan bağımsızdır. Öğrenememiş mi? Öğrenmekle alakalı değil, yapamamakla alakalı olan bir şey var. Burada yapmakta zorlanması, anaokuluna başlıyor, kendi başına yemek yiyemiyor. Kendi başına yemek yemeyi öğrenememiş olabilir ama bu öğrenme neyle ilgilidir onu arayacaksınız. O da bizi hazır bulunuşluğa götürecek. Neydi hazır bulunuşluk? Ee, birinci denemede de vardı böyle bir sorumuz. Olgunlaşmayla beraber ihtiyaç duyduğumuz, duyduğumuz her şey bir arada olacak. Sağlık durumumuz, ilgimiz, tutumumuz, psikolojik durumumuz, ön öğrenmelerimiz. Burada ön öğrenmeleri de eksik olabilir. E, tutumu da e, psikolojik olarak e, onu olumsuz etkileyen bir durum söz konusu çünkü. Daha önceden yapmadığı beceriyi yapmakta zorlanıyor. Evet, öğrenmeye kısmen girebilir ama burada davranışı yapamaması durumunu hazır olmaması açıklar. Büyüme değil, büyüme fiziksel olarak işte nicel değişiklikler, boy, e, kilo anlamında. Tarihsel zamansa bir dönemde yaşanan bir olayın davranışı olan etkisidir. Doğru cevabımız hazır bulmuştuk. Yani C seçeneği diyor. İkinci soruya geçiyorum. Ergenlik döneminin fiziksel gelişimi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğru değildir? Biyolojik ve fiziksel değişme ve gelişmeler kız ve erkek çocuklarda aynı zamanda ve aynı hızda olması beklenir. Yanlış bir ifade. Kızlarda ve erkeklerde çünkü gelişimin hızı farklılıklar gösterebilir. Biliyorsunuz kızlar ergenliğe erkeklerden daha önce girerler. Örneğin on iki on dört yaş arası dönemde kızlar erkeklere nazaran hızlı bir fiziksel gelişim seyri içerisindedir. Erkekler ise daha çok on beş on altı yaş civarlarında gelişim hızı artar. O yüzden bir yanlış bir ifadedir. Eledik.
Önce birincil sonra da ikincil cinsiyet özellikleri gelişir. Tam tersi önce ikinciller sonra birinciller gelişecek. Bunun sebebi e, biliyorsunuz birincil cinsiyet özellikleri üreme organlarının oluşması. Kızlarda yumurtalık oluşumu, erkeklerde sperm üretimi. Bu direkt cinsel kimliğin oluşumudur, olgunlaşmanın gerçekleşmesidir. İkinci cinsiyet özellikleri ise o cinsiyete ilişkin bedensel görünüme kızların ve erkeklerin ulaşması. Önce bedensel görünüm farklılaşacak, sonra tam anlamıyla üreme yeteneği kazanacak, olgunlaşmaya dayalı olarak e, burada ters verilmiş. Kızlar genelde erkeklere nazaran bir iki yıl önce ergenliğe girerler. Evet, bu doğru bir ifade. Kızlar ergenliğe genelde erkeklere göre bir iki yıl önce girerler. Hangileri doğru değildir istemiş bizden. O zaman doğru değildir'i ikisinde arıyoruz. Bir de doğru değil, iki de doğru değil. Yani C seçeneği bir ve iki olacak sorunun doğru cevabı. Motor becerilerin gelişim yönü vücudun merkezi kısımlarından başlayarak dışarıya doğrudur. Bu durum başlangıçta çocuğun önce kolun büyük temel kasları, sonra eli ve daha sonra parmakların küçük kasları üzerinde kontrol sağladığı görülür. Çocuğun motor gelişiminin sağlanması hangi gelişim ilkesiyle daha çok ilgilidir? Bir bireyde önce kaba kaslar gelişir, ondan sonra ince kaslar gelişir. Önce omuz bölgesi, dirsekler, bilekler, eller, parmaklar, en son parmak ucu kasları gelişecek. Bu bizi genelden özele ilkesine getirecek. Baştan ayağa ilkesi bununla ilgili değil. Tamam, yine gelişimin yönüyle alakalı ama baştan ayağa ilkesi baş bölgesinin önce gelişmesi, kollar, gövde, bacakların daha sonra gelişmesi ki en çok yürüme davranışının oluşumunda önemli bir ilkedir. İçten dışa doğru önce iç organlar, sonra, sonra dış organlar. Önce hayati organlar, kalp, beyin, ciğerler. Sonra zamanla orta tabaka, en son e, deri oluşumu, saçlar, tırnakların çıkışı dış tabaka. Burada ondan bahsedilmiyor. Gelişim genelden özele doğrudur. Burada anlatılan ilke. Bütünlük ilkesi bir gelişim alanının diğer gelişim alanlarını etkilemesiyle alakalıydı. Gelişimin sürekliliği ve aşamalara gerçekleşmesi ise gelişimin e, bir dönemin özelliğinin dönemler içerisindeki farklılaşmasını anlatır bize. Bunu da eliyoruz. C seçeneği sorunun doğru yanıtı diyoruz ve dördüncü soruya geçiyoruz. Piaget sorusu. İlk alışkanlığın, alışkanlıkların kazanılması, bebeğin birçok davranışı isteyerek ortaya çıkarması, uzatması ve tekrarlaması ile olur. Örneğin bebek bacaklarını hareket ettirir ve keyifle bacaklarını birbirine vurur. Bu davranıştan memnun kalan bebek hareketi tekrarlar. Piaget'in bilişsel gelişim kuramına göre bu bilgiler bebeğin hangi duyusal motor dönemin alt evresini yaşadığını göstermektedir. Muhtemelen bilişsel gelişimde büyük çoğunluğunuzun en çok zorlandığı konu bu konudur. Piaget'in e, özellikle duyusal motor dönemindeki alt evreleri. Genelde karıştırılan bir konu. Gerçi bu çok zor olmayan bir soru ama diğer seçeneklerin açılımını yapacağız.
İlk alışkanlıklar diyor. İlk alışkanlıklar diyorsa ilk davranışlara bakacağız. Birçok davranışı isteyerek ortaya çıkarması. Demek ki daha önceden isteyerek ortaya çıkmıyordu. E, davranışı uzatıyor, tekrarlıyor. Örneğin bebek bacaklarını hareket ettirir ve keyifle bacaklarını birbirine vurur. Bu çocuğun ilk keşfidir kendisiyle ilgili belki. İlk keşiflerindendir. Bu davranıştan memnun kalır ve bunu tekrarlar. Döngüsel tepki zaten tekrarlanan davranışlardır, tepkileridir. Bu bizi nereye götürsün? Yaklaşık olarak bir ila dört ay arası dönemde sergilenen birinci döngüsel tepkilere. Kendi bedeniyle ilgili ilk alışkanlıkları ki parmak yeme davranışı bunun gibidir. Bacaklarını birbirine vurma davranışı bunun gibidir. İkinci döngüsel tepkiler dört ila sekiz ay arası dönemde gözlenir. Burada ise davranış biraz daha dışa dönükleşecek. Artık dış çevrenin daha farkında ve davranışlarda kendi vücudunu kullanarak dış uyarıcıya, uyarıcıya yönlenim göreceğiz. Yine hoşa giden tekrarları olacak, bu davranışları devam ettirecek ama davranışın dışa dönükleşmesini bekleyeceğiz. İkinci döngüsel tepkilerin eşgüdümü aşamasında sekiz on iki ay arası dönemde ki bu dönemde nesne sürekliliği özelliği de büyük oranda kazanılmış oluyor. Çocuk artık daha amaçlı davranışlar yapıyor. El-göz uyumunun da sağlanmasıyla birden fazla davranışı bir araya getirebiliyor. Örneğin bir oyuncağın E, ses çıkaran bir oyuncağın düğmesine basması, bu davranışı sürekli tekrarlaması ikinci döngüsel tepki. Kendi bedeninde bir nesneye yöneldi. Ama e, düğmesine basması, onu alması, yere atması, tutması, diğer duyu organlarıyla öğrendiğini de bir araya getirerek koordine etmesi ikinci döngüsel tepkilerin eşgüdümü aşaması. Üçüncü döngüsel tepkilerse yaklaşık olarak on iki ila on sekiz ay arası dönem, bir bir buçuk yaş arası dönem. Burada Piaget çocukların, bebeklerin tam bir bilim insanı moduyla yaşadığını söyler. Merak duygusu ilk defa bu dönemde net olarak kendini gösterir. Artık davranışları dışa dönükleşmiştir iyice ve araştırma durumundadır. Burada ondan bahsetmemiş. Zihinsel kombinasyonlar evresi ise on sekiz yirmi dört ay arası dönemdir. Artık zihinde temsiller oluşturur, kendince problemleri çözebilecek durumda gelmiştir. Diyelim ve sorunun cevabını A olarak tekrar vurgulayıp bir sonraki soruya geçelim. Gittiği hastanede kendisine iğne yapan erkeğin hemşire olduğunu öğrenen Buğra bu duruma inanmaz ve erkeğin doktor olduğunu düşünür. Annesi Buğra'ya erkeklerin de artık hemşire olabildiğini, bunun normal bir durum olduğunu söylese de Buğra annesine hayır anne, o bir doktor şeklinde yanıt verdiği görülür. Piaget'in bilişsel gelişim kuramına göre Buğra'nın, Bem'in cinsiyet tipolojisi kuramına göre ise annenin durumunu soruyor bize. İki farklı kuram, biri bilişsel gelişim, biri de cinsiyet tipleriyle alakalı. Ee, Buğra ne diyor? Erkeklerin de hemşire olabileceğini söyleyen annesine hayır anne, eğer o bir erkekse ve bana iğne yaptıysa o bir doktordur diyor. Kendi şemasını bozuyor mu? Bozmuyor. Kendi şemasında diretiyor. O zaman bu bizi neye götürmeli? Özümlemeye götürmeli. Dengesizlik yaşamıyor. Aa, Gerçek mi söylüyorsun anne? O bir doktor mu? Bak, o bir hemşire mi? Bak sen dese dengesizlik yaşıyor olacaktı. Yeni bir şema oluşturmamış. Var olan şemada ısrarcı. Uyumsama yapmıyor yani. O zaman özümleme ile e, buranın durumunu bulmuş olacağız. Ama özümlemeye bağlı iki seçenek var. Annenin cinsiyet tipolojisine göre. Kadınsı mı androjen mi yapısı? Anne ise kadınsıdır. O anlama gelmiyor. Bem'in cinsiyet tipleri ki erkeksi, kadınsı, androjen ve belirsiz cinsiyet tipleri vardır. Yapılan ölçümlerde erkeksi özelliklere ağır basan kadın ve erkekler erkeksidir. Nedir erkeksi özellikler? Sorsak rejiye ne derler bize? Efendim derler erkekler ee, işte kabadır, erkekler odundur, kalastır. Tamam, öyle olabiliriz ama onun dışında risk almayı sever, daha mantıklıdır erkek, daha güçlüdür. Ee, kadınsı özellikler nedir? Naif, nazik, tripcan, kibar, anlayışlı, merhametli. Şimdi bu özelliklere erkek sahipse erkekte de kadınsı özellikler ağır basar. Eğer az önce saymış olduğumuz erkeksi özellikler kadında varsa kadının bu sefer erkeksi özellikleri ağır basmış olacak. Androjense denge. Her iki cinsiyetin rolünü yerine getirmektir. Burada ne diyor e, anne? Erkeklerin de artık hemşire olabildiğini ve bunun normal bir durum olduğunu. Bu bir androjen özelliktir. Kadınlara e, rol olarak kadınlara mal edilen bir e, mesleği erkek de yapıyorsa bu iyi bir şeydir, androjenliktir. Androjenlik iyi bir şey. Mesela e, geçen denemede bir sorumuz vardı, hatırlayın. E, futbol, kadınlar futbol oynamaz diyen çocuk vardı. Baba diyordu, baba henüz androjen kimliği benimseyememiş. Çocuk da ona göre bir cinsiyet rolü benimsiyor kendine. Demek ki e, futbol erkek işidir. Keskin çizgilerle mesleklerin cinsiyete bağlı olarak taksim edilmesi androjen kimliğe aykırıdır. Androjen kimlikte kadın da kamyon kullanır, erkek de yemek pişirebilir gibi gerçekçi bir bakış açısı vardır. O zaman cevabımız B seçeneği olacak. beş de bitti, gelsin altı. Vygotsky'nin sözel düşünmeye geçiş sürecinde bir basamak olarak ele aldığı, kişinin düşünce süreçlerine ve hareketlerine rehberlik ettiği konuşma biçimi hangisi olarak adlandırılır? Özel konuşma, toplumsallaşmış konuşma, otistik konuşma, vokal jimnastik, içsel konuşma. Bazı seçenekleri eleyelim. Bir kere otistik konuşma Piaget'e ait. E, Piaget'de sıfır iki yaş arası dönem e, konuşması nasıl yazılmaz gene gördünüz arkadaşlar. Okuma yazmayı öğrendim ama bazen unutabiliyorum. Tekrar kalemimizi aldık. Otistik konuşma Piaget'e dönüktür. Hepiniz Gestalt ekolünü biliyorsunuz. Algıda tamamlama yapın. Eksik bıraktığımı zihninizde tamamlayın. Her şeyi benden beklemeyin arkadaşlar. E, vokal jimnastik e, Dil gelişiminde çok da önemli olmayan bir kavram bizim için ama bebeğin bir şeyi sürekli mesela bap bap ba demesi bir vokal jimnastik gibi düşünülebilir. Buna bir alakası yok zaten. Bunu eledik. Otistik konuşmayı eledik. Toplumsallaşmış konuşma e, Piaget'e göre e, özellikle altı yaşından sonra ben merkezci konuşmanın ortadan kalkıp yerine bıraktığı konuşma biçimi diyaloğa dayalı konuşma. Bu konuşma Vygotsky'de sıfır iki yaş arası dönemin konuşma özelliği. Yani çocuk çevreden öğrenir sesleri. Bunu da eliyoruz. İçsel konuşma, özel konuşma kalıyor. Ne diyor? Sözel düşünmeye geçiş sürecinde. Burada demek istediği içsel konuşmaya geçiş sürecinde. Bir basamak olarak ele aldığı kişinin düşünce süreçlerini ve hareketlerini rehberlik ettiği konuşma biçimi hangisi olarak adlandırılır? Bu bir özel konuşmadır arkadaşlar. Bu özel konuşma zaman içinde yerini içsel konuşmaya bırakacak. Şöyle bir şey mesela. Sesli düşünmek gibi düşünebilirsiniz. Piaget'in monolog konuşma olarak kastettiği konuşma biçimidir özel konuşma. Neydi monolog konuşma? Çocuğun kendi kendine konuşması. Şu anda kendi kendime konuşuyorum. Acaba ne yapsam şimdi? Kameranın bu tarafına mı geçsem? Beni daha iyi mi çeker? Ama bu tarafa geçsem Melike'den fırçayı yerim. Hoca diyecek bana yanlış yerdesin, bu tarafa gel. Ne yapıyorum? Sesli düşünüyorum. Kendi düşünsel sürecime rehberlik yapıyorum. Bu bir özel konuşma. Özel konuşmanın dışarıdan çok anlaşılmasına gerek yok. Evet duyulur ama anlam yüklenmeyebilir. Yani çocuğun anlaması yeterlidir. E, Piaget buna monolog diyor ve Piaget bunu eksiklik olarak görüyor. Dil gelişiminin zayıflığı olarak görüyor. Ben merkezci konuşmanın etkisidir çünkü. Tam tersine Vygotsky bunu bir renk olarak görüyor. Özel konuşmayla çocuk kendi düşünsel süreçlerine çünkü rehberlik yapıyor. Ve bu özel konuşma aşağı yukarı altı yedi yaşlarında ortadan kalkıp, pardon altı yedi yaşında ortadan kalkmayacak, yerini içsel konuşmaya bırakacak. İçsel konuşma çocuğun sessiz düşünmesi. Özel konuşmayı dışarıdan duyarsın ama içsel konuşmayı dışarıdan duymazsın. Şu anda ben mesela konuşuyorum içsel. Duydun mu? Duymadın. Niye? Çünkü altyazıda geçmiyor. Rejinin böyle bir özelliği var mı? Altyazı geçiyoruz falan, düşüncelerini okuyan bir cihaz var mı Melike? Düşünceleri şeye döken bir cihaz. Yoktur herhalde. Bu işte içsel konuşma. Bunu şu an siz de yapıyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz? Ben şu an konuyu anlatıyorum, siz de içinizden tekrarlıyorsunuz ya. Hatta şu anda da ben bu konuyu anlatıyorum, siz de içinizden tekrarlıyorsunuz, ya'yı tekrarladınız. Şu anda bunu tekrarladınız. İçinizden düşünce üreteceksiniz. Onları kullanarak düşünce üreteceksiniz. İşte bu içsel konuşma yetişkinlik dönemlerinde de çok kullandığımız bir konuşma biçimidir. Ama temeli nedir? Özel konuşma. Sözel düşünmeye geçiş süreci. Özel konuşmadır. Arkasından içsel konuşma gelecek. Önemli bir konu olduğu için arkadaşlar uzun uzun durdum üzerinde. Geçelim yedinci sorumuza. on iki aylık Cansu artık emeklemeye başlamıştır. Bu davranış başladığından beri evin salonunu, odaları, mutfağı, banyoyu tek tek dolaşan Cansu'ya bu davranışında annesi de eşlik etmektedir. Yatak odasının kapısını açık bulduğunda buradan girmekte ama annesi görüş mesafesinin dışına çıktığında hemen geri dönmekte ve yatak odasını dolaşmaktan vazgeçmektedir. Yukarıdaki bilgilere göre ifadelerinden hangileri doğrudur?
Ayrılık kaygısı belirtileri gözlenmektedir. Gözleniyor mu? Gözleniyorsa nereden anlıyoruz? Bakalım. Annesi görüş mesafesinin dışına çıktığında hemen geri dönüyor. Aman annemi görmüyorum. Ne olur ne olmaz, riske girmeyelim. Bu kadın beni terk ederse mahvolurum diyor. O zaman birinciyi gördük. Bu var. Bakalım ikiye. Anne ile bağlanma gerçekleşmiştir. E annenin yokluğu onu rahatsız ediyorsa elbette ki bu bir bağlanmadır. E bu da var. Buna yuvarlağı aldık. Üç diyor ki bebek nesne sürekliliğini kazanmıştır. Muhtemelen büyük çoğunluğunuz şey diyorsunuz. Aa, kazanamamıştır diyen varsa lütfen e, İsem T V'de anlatmış olduğumuz konu videolarında bu konuya geri dönsün. Çünkü ayrılık kaygısının yaşanabilmesi için nesne sürekliliği özelliğinin mutlaka kazanılmış olması gerekiyor. Yani çocuk annesi gözden uzaklaştığında annesinin kaybolduğunu, yok olduğunu düşünmüyor. Düşünce şu: annem şu anda ortamdan uzaklaştı. Ya gelmezse? E güzel de bir kadındı. E bana da iyi bakıyordu. Boş versene, ben bu odayı gene gezerim. Annemin yanında olayım, ne olur ne olmaz. Nesne sürekli özelliği kazanıldı. Yani şunu düşüneceksiniz. Varlığı biliyor ki yokluğu da biliyor. Ama nesne sürekliliğinde görmüyor mu? Onun varlığı hakkında fikir sahibi değil. Görüyor mu? Varlığı hakkında fikir sahibi. Yani nesne sürekli özelliğini kazanmıştır da doğru ifade. Kazanmamıştır olmayacak. bir, iki ve üç yani E seçeneği bu sorunun doğru yanıtı. sekiz. Feryali kardeşinin doğum gününde ona alınan hediyeleri görünce çok kıskanır ve kendisine hediye alınmadığı için de çok üzülür. Evde kutlama yapıldığında herkes kardeşine sarılıp doğum gününü kutlarken o da bu durumdan çok mutluymuş gibi davranır. Burada da bir dram müziği giriyorsun Melike. Feryal'in dramı diye. Dırırım. Ama şöyle yapıyor. <laughs> Kameralar gülüyor falan ama üzgün. Ne diyor peki? Freud'un geleneksel psikanalitik kuramına göre Feryal'in kullanmış olduğu savunma mekanizması hangisi? Hani tiyatrocuların maskeleri vardır ya, üzgün ama e, maskeyi takar sırıtan bir yüz görürsünüz. Ya da e, çok mutlu ama maskeyi takınca üzgün bir surat görürsünüz. Oradaki mantığı düşünün. Ne yapıyor Feryal? E, mutluymuş gibi yapıyor. Peki gerçek duygusu de, duygusu nedir? Tıpkı bizim gibi, tıpkı sizin gibi. Mutsuz. Niye? Ah ah benim atanmam lazım. Halen ders dinlemek zorundayım. Şu an çok mutsuzum diyorsunuz. İşte ama ne yapıyorsunuz? Kan kusup kızılcık şerbeti içtim diyorsunuz. Mutlu gözüküyorsunuz. Feryal da mutlu gözüküyor. Yani karşı tepki oluşturuyor. Yuvarlağı alamıyorum. Çok mutsuzum şu anda. Mutsuzluk devam ediyor.
Yuvarlak çizmeyi bile bilmiyorum. Ne yapayım? Çok mutluyum ama size kameralar karşısında mutlu gözükmek zorundayım. Çok keyifliyim arkadaşlar ki hakikaten keyifliyim. Neden bulma yok? Gerekçe üretmiyor. Regresyon yok. Yani burada bir gerileme mekanizması yok. Yansıtma kendi kusurunu karşıya yüklemiyor. Yadsıma bir şeyleri inkar etmiyor. Karşı tepkiye bürünüyor. Hani mış gibi yapıyor. Tam tersi bir davranış. Bunu biz de yapıyoruz. Hani kapı çalınıyor, misafir geliyor ya, ne yapıyoruz? Mutluymuş gibi yapıyoruz. Aa canım benim, hoş geldiniz. Mucuk mucuk. İçimizden ne geçiyor? Allah cezanızı vermesin. Ne işiniz var bu saatte? Ben ders çalışacağım diyoruz. O maske karşı tepki kurma. Feryaldeki maske de karşı tepki kurma. O yüzden cevabımız B seçeneği. Dedik. dokuz. Erikson'la alakalı bir soru yine. Deniz evde oynarken babasının tamir takım çantasını çıkarır. Oradaki aletlerle babasının yaptığı gibi duvara çivi çakmaya çalışır. Çekici yanlışlıkla parmağına vurunca da acıyla ağlamaya başlar. Ağlama sesine koşan annesi ise Deniz'e kızar ve bir daha babasının alet çantasına dokunmaması konusunda Deniz'i sertçe uyarır. Erikson'un psikososyal kuramına göre annenin Deniz'e gösterdiği tepki hangi çatışmanın çözümüne olumlu katkısı olmayacaktır? Tabii biraz soruyu kibar yazdık. Niye? Anne e, Deniz'e kızıyor, bir daha babasının alet çantasına dokunmamasını istiyor. Peki gerçek hayatta bunun karşılığını bulun bakalım. Anne çocuğun karşısına nasıl geliyor? Elinde terliğiyle. Çocuk iyi niyetli bir davranış yapıyor mu kendisine göre? Evet. Ne yapıyor? Tamir e, çantasını, aletleri alıyor, babası gibi tamir yapmaya çalışıyor ama çekici parmağına vurdu. Peki bu sorunun cevabını önce vereyim, üzerine konuşalım. Hangi çatışmanın çözümüne olumlu katkısı olmayacaktır? Suçluluk çatışmasının çözümüne olumlu katkısı olmayacaktır. Suçluluk yaşayacaktır. Bu suçluluk neye karşıydı? Girişimciliğe karşı. Hangi yaş özelliğinin özelliğiydi? üç ila, bunu üç olarak okuyun arkadaşlar, altı. Şöyle bir daha silip bir daha yazacağım üç diye. üç nasıl yazılmaz gördünüz arkadaşlar. Şimdi nasıl yazılır göstereceğiz. Bizden olumlu örnekler hem olumsuz örnekler. Buyurun. üç altı yaş. Aklınızdan şu geçiyordur muhtemelen. Neden özelliklere karşı kuşku ve utanç evresi değil? Yani bir ila üç yaş arası özelliği neden değil? Bir kere yetersizlik başarıya karşı. Bu biraz daha e, üst yaş, altı on iki yaş arası dönem genelde de çocuğun işte taşıyabileceği sorumluluklar vermek, akademik başarısı gibi unsurlar içinde barındırır. Yetersizlik duyguları. Durgunluk üretkenliğe karşıdır. Orta yetişkinlik e, görevidir. Onu zaten ederiz. Orta yetişkinden bahsetmiyoruz. Güvensizlik sıfır bir yaş arası dönemdir. Temel güvene karşıdır. sıfır birin özelliğini yansıtmıyoruz burada. Karışacak özellikler yazıyorum. Özelliğe karşı kuşku, utanç. Özellik ya da kuşku, utanç. Birincisi bu. İkincisi ise girişimciliğe karşı suçluluk. En çok karışılan iki evre.
Yaşları biliyorsunuz bir üç üç altı yaş arası dönem. Şimdi e, hemen şuna bakın arkadaşlar. Deniz anne babanın kontrolünde ilk defa bir işi mi başlatıyor burada? Yoksa davranış yapıldıktan sonra davranışın sonucunu gören ebeveyn e, Deniz'i cezalandırıyor mu? Davranış yapıldı, davranışın sonucunda Deniz cezalandırıldı. Merak duygusu var Deniz'in, merak duygusunu hayata geçiriyor ama annenin o tepkisini, tekrar söylüyorum, kibar olduğumuz için terlik atmasından bahsedemiyorum ama annenin tepkisini çekiyor. Peki tam tersi düşünün. Anne e, Deniz parmağına vurduğu zaman e, yavrum sana bir şey oldu mu? Aman biraz daha dikkat et, çekici nasıl kullanacağını sana öğretirim falan dese çocuk bu sefer o girişimciliğini çok zedelemeden, katı cezalandırılmadığı için daha böyle dengeli bir tepkiyle karşılaşmış olacak. Suçluluk duygusu yaşamayacak. Şunu düşünün, özelliğe karşı kuşku utanç evresi neden değil? Çünkü özellikle zaten çocuk anne babanın kontrolü altında. Bir işi başlatma çabası var, anne babanın onayını bekliyor. Anne baba onaylarsa çocuk o eylemi yapacak, onaylamazsa yapmayacak. Onaylarsa özerklik, onaylamazsa kuşku utanç. Ama burada anne babanın kontrolünde değil artık. üç altı yaş arası dönem merak duygusu var çocuğun, araştırıyor. Ve davranışın sonucuna anne baba şahit. Sonucunda davranış katı cezalandırıldığında suçluluk, katı cezalandırılmayıp daha böyle yumuşak bir geçişle beraber e, gelişiminin yaşının doğal sonucu olan olumsuz davranışlar diye bakıldığında ise girişimciliği zedelenmemiş olacak. Yani sorumuzda suçluluk duygusunu çocuk yaşamış olacak. Ona bir katkısı olmayacak diyoruz. Ve son ikinci deneme sorusu. Yine Ferman Padişahınsa dağlar bizimdir uzunluğunda bir soru. Akşam gelecek olan misafirleri için Zehra Hanım pasta yaparak buzdolabına koyar. Gün boyu pastayı yeme hayali kuran çocukları Buse ve Mert de annelerinin alışveriş için dışarı çıktığı bir anda buzdolabını açıp pastadan bir dilim yemeyi düşünürler. Ancak Buse annesinin eğer o pastadan yerlerse çok üzüleceğini, zaten pasta yaparken çok yorulduğunu söyleyerek yemekten vazgeçer. Buse harcarlar seni, o kadar iyi niyetli olma, bu ülkede yaşayacaksın, boş ver dal dolaba ye pastayı diyemiyoruz. Mert ise pastadan çok az yese annesinin pastadan yediğini anlamayacağını, bu sebeple de üzülmeyeceğini düşünerek küçük bir parçayı ağzına atar. Mert ileride çok iyi yerlere gelecek. Mert'in geleceği parlak. Niye? Hallederiz diyor Mert. Ben olayı bir türlü bitiririm. Ne var burada? Biri annenin üzüleceğini düşünüyor. Diğeri diyor ki annem bizi görmeyecek ki zaten. Rahat rahat yerim. Öyleyse e, burada Buse'nin davranışı iyi çocuk olma evresi. Annesi için yapmıyor. Mert'in davranışı ise bizi yakalamaz, göremeyecek. Bu yüzden de üzüleceği bir durum olmayacak. Yani ceza itaat evresi. Bu seçenek de bizi nereye götürür? E seçeneğine götürür. İkinci denemeyi de böylelikle bitiririz arkadaşlar. Yine bir soluklanalım bakalım. Üçüncü denemede birazcık daha detaya girmiş olacağız.